Selam canlar, ben Deniz Mustafa. Yeni bir Roblox videosundan hepinize merhaba. Bugün sizlerle eğlenceli bir parkurda koşup hoplayıp zıplayacağız. Lafı uzatmadan hızlıca başlayalım. Bu kadar. Niye bu kadar uzun bir merdiven yapmışlar ki? Hızlıca çıkalım. Çık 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 çık. Koş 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 koş. Ve evet. Birinci leveli bitirdik. Bu kadar basit bir leveldi. Hemen buradan çıkalım. Gökkuşağı gibi olmuş aynı. Çok güzel gözüküyor. Yani bence güzel. Buradan da tırmanalım. Hop. Düşüyordum sanki. Buradan. Evet, ikinci bölümü de bitirdik. Şimdi üçüncü bölümdeyiz. Çok basit olmuş ya. Ben alışık değilim yani bu kadar basit olmasına. Yani ben zor oynuyordum. Sonra beceremiyordum. Sonra üzülüyordum falan. Ne bileyim, çok basit. O bu kadar basit de bir ölüyordum yani az kalsın. Aradan geçelim. Hop değil. Aa, nasıl düştüm? Bu kadar basit bir şeyde nasıl düştüm? Hayır. Ben galiba beceriksizim. Ne diyorsun? Ve evet. Dördüncü bölümü de bitirdik. Beşinci levelle hızlıca devam edelim. İnsanın gözünü alıyor ya. Beşinci levelde bitti. Hemen altıncı level. Oo, ben çok sevdim bunu ya. Hızlı hızlı geçiyorsun falan. Normalde mümkün değil bu kadar hızlı yapamam. Bir saat uğraşırdık yani. Kesin böyle zor bir yer gelirdi. Sonra beceremezdim ben. Zıplar dururduk. Ölürdüm falan. Sizin canınız sıkılırdı. Ama onlar daha eğlenceliydi. Bu çok eğlenceli değil gibi ya. Ama bakalım, belki ilerleyen yerlerde zorlaşır. Yani sonuçta başlar basit olur. Oh, düşeceğim zannettim. Çok hızlandım.
Hop hop. Aa, evet değdim. Değmeyeceğim zannettim ama değdim. Ne yapacak bir şey yok. Böyle ölünce daha eğlenceli oluyormuş, onu fark ettim. Hiç ölmeden geçmemek lazım. Arada ölmek lazımmış. Şöyle aralardan. Şöyle, şöyle. Şöyle. Evet, bu da bitti. Hızlıca buradan tırmanalım. Ben oraya değdim. Ben ulaştığım için beni buradan başlattı. Ben onu görmedim. Evet bak. Çünkü değdiğim için oradan başlatılıyor. Yeşil. Pembe değilmiş. Pembe değilmiş. Pembeden gitmeyelim çünkü pembe değilmiş. Tamam, birincisi yeşil. Birinciyi doğru bildik. İkincisi böyle içimden sarı gibi geldi. Sarıdan gitmek istiyorum. Of. Ne olur böyle tekte bulsam. Neden yani? Hadi. Tamam, ilk başta yeşil. Sonra mavi. Sonra acaba hangisi? Onda bunda şundadır. Şunda bunda ondadır. Kırmızı. Aa <laughs> evet kırmızıymış. Şansa bak buldum. İncecik yoldan gidelim. Buradan geçelim. Buradan geçelim. Düşmemeliyiz. Dikkatli olmalıyız. Evet, bu da bitti. Oo, evet gitgide zorlaşıyormuş gerçekten. Olsun, çok fazla zor değil yine. Hemen daha zorlarını oynadım. Bu mu? Evet bu. Ha, yine tekte buldum. Kaçıncı bölümdeyim? Oo. Bir şey fark etmez. Çünkü biz orayı bitirdiğimiz için bence devam edebiliriz. Evet, dediğim gibi değdiğimde problem yok. Aa, tamam, sizden özür diliyorum. Benim hatam, benim hatam. Kabul ediyorum. Bu kadar basit bir şeyi nasıl geçemem. Ama ya. Tamam tamam tamam, kabul ediyorum, kabul ediyorum. Oo, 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 oo. Ben böyle hızlı giden yerleri yapamıyorum ya.
Ha. İlerleme tuşuna basmazsam yavaş gidiyor. Ve böylece hızlıca geçebiliyorum. Aa, ben değmedim zannettim. Değmişim. Kaçıncı bölümdeyim? 20. Uhu, çok güzel. 20'de olmam çok güzel. Şuradan. Evet, değmedim. Bu sefer değmedim. Buradan. Şuradan. Zıpla. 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 Evet, bunu da bitirdim. Şimdi bir adet labirentimiz var. Bakalım labirentten çıkışı bulabilecek miyim? Çıkmaz sokak. Hemen buradan hızlıca geri dönelim. Şuradan gidelim. Şuradan gidelim. Buradan gidelim. Keşke yukarıdayken buna baksaydım ya. Evet, hızlıca buradan geçelim. Bakalım, buradan dönelim. Labirentleri oldum olası sevmemişimdir. Ama başardık. Başardık, hiç problem yok. Hızlıca devam ediyoruz arkadaşlar. Gitgide görünmez oluyor. Göremiyorum sonra. Oo, evet. Yani gerçekten hani gittikçe zorlaşıyormuş. İstediğimiz gibi oldu yani. Ama o kadar da zor değil. O kadar da zor değil. Ha, evet, bu biraz zor. Değmeden. Ufak ufak. Ve evet, geçtik. Huh, terledim. İnsan yoruluyor ya. Şuradan. Şuradan. Hızlıca buraya da bitirelim. Tamam. Burada hem zıplayıp hem koşacağız. Bayağı hızlı geldik ya. Ne diyorsunuz? Bence bayağı hızlı geldik. Oh. Oh. Düşüyordum. Oh, son anda yırttım. Düşüyordum. Oh. Bir dakika, geriye doğru mu gidiyor? Bu biraz zor. Bir dakika, eğer öyleyse geriye doğru gidiyorsa bakayım. Evet, geriye doğru gidiyor. Ama oh, evet, bunda zorlanacağız. Bunda zorlanacağız. Yapacak bir şey yok. Tamam. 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 Evet, tamam. O kadar zor değilmiş. Başardık.
Ne oluyor? Evet. Ne güzel. Azıcık daha dayansaydı ne güzel geçiyordum ya. Niye silindi ya? Azıcık daha ya. Of, tamam. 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 No problem. No problem. Yani biz hallederiz. Bizim için hızlıca geç çünkü siliniyor. Çabuk bir tane daha yeni bir şey gelmesi lazım. Evet. Geldi. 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 Evet. Şu siliniyor. Acele et. Kırmızı ve tamamdır. Başardık. Bitti mi? Ha, çok iyi, mükemmeliz ya, bitirdik. Aa, ne güzel şeyler var. Ben şunu istiyorum. Alabilir miyim bunu? Aldım. Çok güzel. Bu da güzelmiş. Bir tane mi alabiliyordum? Bir tane mi alabiliyorum? Niye? Ha, bir tane alabiliyorum galiba. Olsun, bu güzel, komik. Ha, sevdim ben bunu. Tamam, bu güzelmiş. Bunlar zaten bu her zaman tırmanmaya bildiğimiz şeyler. Yani bu tırmandığımız. Uhu. Uhu. Hui. Hui. O ne o, kılıç mı? Aa, kaykay. Hadi gidelim biraz kaykay yapalım. Haydi. Ben kaykay severim. Ama koyamıyorum. Koyulmuyor. Niye? Niye koyamıyorum? Aa, ben kaymak istiyorum. Heh, dur koydum sanki. Bilmiyorum. Yok, koyamamışım. Neyse. Demek ki bu olmayacak. Evet. Yapacak bir şey yok. Aa, bir dakika, bunu çirkin bir şey olmuş. Hayır, ben bunu istemiyorum. Biz ne güzel bir komik bir şey bulmuştuk. Gidelim o komik şeyi tekrar alalım. Neredeydi? Şu işte. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Her daim mutlulukla, sevgiyle, huzurla kalın. Esen kalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.